Oğlum şey görmüş lan, biliyor musun?
Nasıl lan?
Vay abi, ağlıyor musun lan?
Ne ağlaması birader? Ha? Ne ağlaması? Sen yani bana bir şey hiç karısın falan mı demek istiyorsun lan?
Ne oldu lan? Benimle mi evlendi? Aa, şu karayla mı evlendi acaba? Anca Shaggy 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 ya ağzından düşmüyor. Hı.
Amına koyayım, bir akşam babam çıka geldi. Aa dedi, bu karıyı sikeceğim dedi. Sikerim dedim ben de amına. Yarram.
Allah belanı versin.
Oğlum bak, oğlum. Oğlum bak. Bela okuma. Senin amına koyarım bak. Bela okursan götünü sikerim seni ha. Dayak manyağı yaparım, siker öldürürüm seni burada ya. Amına koydum piçi.
Çok güzelsin biliyor musun? Dudakların köfte gibi. Ama ben özellikle tenini seviyorum. Çikolata gibi. Çok güzel. Dayanamıyorum. 31 çekmek istiyorum. Beni affeder misin? Şimdi çıkarıp asılacağım. Aa, aa. Ananı sikim, sağır oldum. Aa.
Sakin olun beyefendi. Sakin olun. Bakayım. Bakayım bir saniye. Kulak zarınız zarar görmüş. Geçici bir sağırlık yaşıyorsunuz.
Abi 5 dakikaya hazır.
Tamam abi. Bildiğin her şeyi unut. Dijital dünyaya hoş geldin. Abi, MSN, mırç, zurna eline vereyim de oyna. Vice City, Miami Vice. Abi, Vice City, Duke Nukem, GTA San Andreas, hava durumu, dur daha ileri gidiyorum. Pişti, batak, kendi yarrağını yalamak için kaval kemiğini aldıran Eminem'in son albümü.
Allah çok heyecanlıyım ya. Erkan sağ ol ya. Harbi kardeşim. Beni bu dijital dünyaya kattığın için sana teşekkür ediyorum. Şunu şöyle takdim edeyim sana, harçlık yaparsın.
Aa, Shaggy yaşıyormuş lan. Oğlum Shaggy yaşıyormuş ya lan.
Ulan bunca sene kederine içtim. Bu saatten sonra da neşesine içerim.